Silivri'de kamyon ile öğrenci servisi çarpıştı. üç yaralı. Silivri'de sabah saatlerinde meydana gelen trafik kazasında hafriyat kamyonu ile öğrenci servisi kafa kafaya çarpıştı. Kazada biri çocuk olmak üzere üç kişi yaralandı. Olayın detayları dikkat çekti. Kaza Büyükkılıçlı Mahallesi köy yolunda gerçekleşti. Kazada öğrenci servisi toprak alana devrildi. Servis aracında sıkışan şoför Kenan A. İtfaiye ekiplerinin yoğun çabalarıyla kurtarıldı. Kazada yaralananlar arasında on dört yaşındaki öğrenci Nilgün S. de bulunuyor. Yaralılar hastanelere kaldırıldı. Kaza nedeniyle köy yolu yaklaşık iki saat trafiğe kapalı kaldı. Trafik bir süre sonra tek şeritten kontrollü olarak sağlanmaya başladı. Jandarma kazanın sebebini belirlemek için inceleme başlattı. İlk bulgular, yol koşulları ve hızın etkili olabileceğini işaret ediyor. Bu kazalar, okulları ve öğrencileri etkiliyor. Güvenli taşımacılık için tedbirler artırılmalı.